Sonra değiştiririz. Evet. Şu anda Binmurt'ta, Çılburcu'da e, su bulan adam Hüseyin Karakoyun'un oğulların düğünündeyiz. Evet Hüseyin, nasılsın?
İyiyim başkanım, hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk, merhaba, merhaba. İki evladım var, onların sünnet düğünü yapıyoruz.
Evet, sünnet düğündeyiz.
Evet,
Sünnet, sünnet düğünümüz var başkanım.
maşallah.
Ömer, Fahri. E, Tok'tayız şu anda. Arkadaşlar Tok'la e, konvoy yapıyoruz. Allah razı olsun e, devletimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Ekrem Başkanımızdan, hepsinden Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinize selam. Akşama eğlencemiz var. Buyurun gelin arkadaşlar. Hep birlikte.
Evet, ver, ver bakalım Ömer, Fahri.
Hayır bak. Ömer.
Bir el sallayın bakalım şöyle.
Sayla.
Nasıl, güzel mi Tok?
Hı hı.
Aa, maşallah.
Konuşuyor bak, güzel mi bak başkanım?
Evet.
Güzel mi bak, güzeldi.
Gelin bakın, bakın şuraya ekrana.
Eli.
Güzeldi oğlum.
Eli sana be.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Bir anne olarak evlatlarını sünnet yapıyorsun. Nasıl duyguların?
Çok iyi.
İyi mi?
Çok sevindim. Ay.
Ha maşallah. Fahri gel bakalım. Yakın gel.
Çok iyi.
<laughs> Dinle oğlum, dinle.
Ömer abi nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun başkanım. Allah çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Torunları sünnet ettiriyorsun.
Allah size uzun ömür versin.
Olduk olduk. Üç tane oldu.
Amin.
Bela kaza vermesin.
Amin, amin, amin.
Yerinizde hiçbir sakınca yapmadan dünyada yaşam başkanım.
Amin, amin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Sağ olun.
Tok'ta bugün e, hakikaten güzel bir an. E, yani yerli milli araba burada e, sünnet çocuklarımızın en güzel anına şahitlik ediyor. Devletimiz hakikaten güzel bir araba yapmış. Bu arabayı da bizler e, belediyemiz olarak e, vatandaşımızın hizmetine e, sunduk. Yani düğününde en güzel anlarında beraberiz onlarla beraber. Yani bugün de aşağı yukarı e, kırk kilometre mesafedeki e, Çılburcu'daki köyümüzde o Binmurt alanında e, vatandaşlarımızla beraberiz. Hüseyin de çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Evet.
Ee, orada böyle pala bıyıklı İslamoğlu'nu, kör bayramı oynar, oynar düğünlerde kendisi böyle güzel işler yapar. Bizler de bugün onun evlatlarının düğününde olmak istedik. Yanlarında mutluluklarına şahitlik etmek istedik. Güzel bir an. Evet, burada kurulmuş bu delikanlı da böyle öne.
Evet.
Evet, İmam Hatip'te okuyormuş.
Evet.
Söz verdi yalnız bize şimdi. E, dersler iyi olacak. Ömer bak bakalım buraya.
Bak oğlum.
Hayır bak başkanım.
Evet, söz verdi.
Başkanım bak.
Dersler iyi olacak. E, karneyi getirecek bana. Takdiri de getirecek. Bisikleti de benden kapacak. Söz verdi kendisine.
Aynen. Söz mü?
Söz mü?
Söz mü?
Ya baba ben pek yapabileceğim bir şey değil tak ya.
Sözcü oğlum, sözcü. Sözcü.
Ne?
Niye ya?
Oğlum
Evet.
Başkanım bak, başkanım bunu.
takdir getireceksin ya.
Ya bu millet sana bak. Burada arkada düdük onu seni çalıyorlar.
Ha. Sözcü lan, sözcü.
Evet.
Konvoyda. Bak. Bak şöyle bakalım.
Düğün senin düğün.
Evet, geriye doğru.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şekilde dere boyunun
Evet.
Sen çalışayım mı lan?
beton asfaltı.
Bari bak.
Evet.
Başkanlar söz ne? Hadi yavrum gel.
Şöyle de önümüzde. Evet, TOGG böyle bakın ekranımızdan.
Biraz hadi
Evet, şoförlüğünü biz yapıyoruz Ömer'le Fahri'nin. Evet, Ömer Fahri patron. Biz bugün onlara böyle hizmet ediyoruz.
Çok iyi, Allah razı olsun.
Hizmetkar ediyor, oluyoruz. Evet, önümüzde de bayrak tel. Evet, kameralarda çekiyor onları. Bayrağımız da özgür bir şekilde elhamdülillah dalgalanıyor. Allah memleketimize zeval vermesin.
Amin.
Evet, şu anda da burada hakikaten Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın emekleriyle devletimizin de yaptığı beton asfalttan pırıl pırıl gidiyoruz. Ta Binburt'tan da e, Dedeler, Gözeren, e, Kürendere'ye doğru da yollar da çok şükür yapıldı. E, buralar artık hizmetin e, güzel bir şekilde görüldüğü noktalar. Allah binlerce razı olsun. Devletimiz var olsun. Ee, İnşallah e, Kudüs'te de Gazze'de de kardeşlerimiz var. İnim inim inliyorlar. İsrail zulmü de bir an önce bitsin temennisiyle hepinize saygılar, sevgiler, muhabbetler diliyorum. Bizler de bugün bu pala bıyıklı kardeşimiz Hüseyin Karakoyun'un düğününden herkese selam olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Selamlar arkadaşlar. Akşama eğlenceye devam.
Evet, evet.
Allah razı olsun.
Çok sevindik.
Eğlenceye buyurun.
Allah razı olsun. Çok sevindik ya.
Allah razı olsun.
<laughs>